Lojistiği bütün yönleriyle ele aldığımız Lojistik Dünyası programından bu haftada merhaba. Geçtiğimiz hafta hepimiz için zor bir haftaydı. Bizler için, Türkiye için. Çünkü Bartın'da 21 canımızı kaybettik. Ölenlere başsağlığı, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sabır ve başsağlığı diliyoruz. Umuyorum ki bundan sonra ülkemizde bu çeşit facialarla bir daha karşılaşılmaz. Lojistik dünyasının gündemine döndüğümüzde bugün Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki güncel gelişmeleri ele alacağız. Bildiğimiz gibi geçen hafta Avrupa Birliği Türkiye raporunu yayınladı. Bu rapordan neler anlamalıyız? Özellikle taşımacılık ve lojistik alanlarındaki detaylar nelerdir? Avrupa Birliği'nin 2019 yılında yayınlamış olduğu Yeşil Mutabakat'la ilgili konuşacağız bu hafta. Yeşil Mutabakat çok önemli bir stratejiyi barındırıyordu. Ama Avrupa'daki enerji krizinin ayak sesleriyle birlikte kömüre geri dönüşten bahsedilir oldu. Gerçekten böyle bir dönüş olacak mı? Bütün bu soruların cevaplarını arayacağız bu hafta. Konunun uzmanını ağırlıyoruz. İktisadi Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri ve aynı zamanda Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Çiğdem Nas aramızda. Değerli hocam, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Hocam bugün ilk olarak çok önemli bir sorundan bahsedelim istiyorum. Schengen vizesi sorunu. Bu sadece aslında Türkiye'nin sorunu da değil, Schengen vizesi alımı ile ilgili çok ciddi problemler yaşanıyor. Ya çok geç veriliyor vizeler ya da hiç verilmiyor. Bu durumda öğrenciler okullarına başlayamıyorlar, iş adamları görüşmelerine, toplantılarına ya da fuarlara gidemiyorlar. Hem sanatın, hem ticaretin, hem de eğitimin aslında önü tıkanmış oluyor bir bakıma. Ama Avrupa Birliği'nin en temel misyonlarından bir tanesi de aslında entegrasyonun sağlanmasıydı. Peki insanlar vize alamazlarsa, eğitimlerine devam edemezlerse, ticaretin önü tıkanırsa bu entegrasyon nasıl sağlanacak? Hem bu genel bir çerçeveyi çizelim istiyorum Schengen vizesi problemiyle ilgili. Hem de sürücü vizesi problemi de var gündemde. Sektörden şöyle bir ses yükseliyor aslında. Diyorlar ki sürücü vizeleri öncelikli bir ajanda olmalı, acil olarak ele alınmalı. Schengen vizesi problemini nasıl yorumlamalıyız?
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de hani Türkiye-AB ilişkilerinde hem önemli bir alan hem de sorunlu bir alan. Tabii Türkiye'nin Avrupa Birliği ile aslında devam eden bir vize serbestliği süreci vardı bildiğiniz gibi. Bu 2013 yılında aslında başlamıştı ve 72 kriter üzerinden Türkiye'nin işte belge güvenliği, sınır kontrolü, temel haklar gibi belli alanlardaki uygulamalarını AB ile uyumlaştırarak bu kriterleri yerine getirmesi üzerine kuruluydu. Özellikle bu 2015-2016'da bu konuda oldukça önemli adımlar atılmıştı ve Türkiye Bu 72 kriterden 65'ini yerine getirir duruma gelmişti. Şimdiki durumda da 66'sını yerine getirdiğini ifade ediyoruz. Ancak kalan bazı kriterlerde bir ilerleme son dönemde sağlanamadı. Ve özellikle Türkiye-AB arasındaki ilişkilerinde oldukça gerginleşmesiyle birlikte 2016 sonrasında bu süreç biraz sürüncemede kalan bir süreç oldu. Daha sonra tabii bunun üzerine bir de Covid-19 geldi ve tamamen artık sınırların kapanması, seyahatlerin askıya alındığı böyle bir kapalı bir dönemde yaşadık. Normalleşmeyle birlikte hem tekrar seyahatler başladı, yüz yüze toplantılar başladı, iş görüşmeleri, fuarlar hepsi hareketlendi ve vize sistemi üzerinde de yeni bir baskı ortaya çıktı. Yani şu anda yaşadığımız sorunun özellikle Avrupa Birliği yetkililerinin söylediği bir sebebi bu aşırı yüklenme. Yani sistem özellikle Covid döneminde belki işte konsolosluklar personel azalttı. Yani çünkü iş yükü birden azaldığı için. Şimdi tekrar başvurular hızlandıkça hani bu başvuruları zamanında karşılamakta zorlanıyorlar. Ama sorun bunun da ötesinde gibi gözüküyor. Çünkü sayılara da baktığımızda red oranlarında önemli bir artış görüyoruz. Yani hem süreç çok zorlaştı, yani randevu almak zorlaştı, istenen dokümanlar daha da zorlaştı. Hem de aynı zamanda yani red alma olasılığı da giderek arttı. Bununla ilgili mesela seyahat acentalarının da mağdur olduğunu görüyoruz. Çünkü tur yapıyorlar. Vize başvurusu kabul edilmeyenlere bu sefer işte parasının iade edilmesi gibi falan bazı sorunlara yol açıyor. Yani burada biraz hem şeyin de etkisi var diye düşünüyorum. Yani artık bu konuyu çok daha güvenlik endeksli bir hale getirdi Avrupa Birliği. Yani özellikle vize kullanarak gelip Avrupa Birliği'nde kalmak isteyen insanlar olabileceğini düşünüyorlar. Zaman zaman bununla ilgili bazı olaylar da yaşandı. İşte gri pasaportla gidip kalanlar falan. Hani bunlar da biraz tabii bence yaklaşım, AB'nin yaklaşımını farklılaştırmış oldu. Ve artık hani vize verme konusunda çok daha katı bir yaklaşım benimsediler gibi gözüküyor. Yani bu hem biraz bu var olan süreçlerin zorlaşması hem de aslında Covid-19 zamanında da gelen daha böyle güvenlikçi bir anlayışın da yerleşmesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bu biraz entegrasyonun ruhuna da aykırı bir şey. Yani daha güvenlikçi bir anlayış. Son dönemde yine özellikle Brexit tartışmalarında da oldu. İşte Almanya'da aşırı sağın yükselmesi, son olarak İtalya'da yine Meloni'nin yine aşırı sağ bir partinin oyların en çok yüzdesini alması. Yani burada biraz kamuoylarının da bu serbest dolaşım, göç gibi konularda daha da hassas hale geldiğini görüyoruz. Bu biraz hükümetleri de bu konuda daha güvenlikçi bir anlayış benimsemeye itmiş durumda gibi. Yani bunun bir yansıması olarak ben değerlendiriyorum. Yani bu kadar böyle Bu o sorunun kötüleşmesini. Bir de tabii şöyle bir şey oluyor. Yani bir yandan hani AB diyor ki işte sivil toplum diyaloğunu geliştirelim, işte programlara katılın, Erasmus programları, gençlik programları falan ama öte yandan da vize gibi önemli bir engel karşımızda. Bu tabii hem AB'nin algısını da aslında olumsuz etkiliyor Türkiye'de toplumda, hem de bu tür işte halklar arası temaslar, sivil toplum, iş dünyası gibi konularda bu entegrasyonun önüne geçmiş oluyor. Bunları aslında belki daha kapsamlı bir diyalog çerçevesinde Avrupa Birliği ile ele almak gerekiyor bu konuları. Bunlar tabii ki zaman zaman konuşuluyor. İşte yüksek düzeyli diyaloglarda bakan düzeyinde bu sorunlar aktarılıyor ama sonuca giden yolda çok bir şey sağlanmıyor gibi.
Somut adım
Pek bir ilerleme sağlanmıyor gibi. Tek tek işte büyükelçilikler, konsolosluklarla hani yapılan görüşmelerde de aktarılsa da genelde onlar da hani işte prosedürün uygulandığını, konsolosluklardaki iş yükünün çok fazla olduğunu, ellerinden geldiği kadar yardımcı olduklarını ifade ediyorlar. Ama gördüğümüz tablo oldukça vahim bir tablo. Sizin de dediğiniz gibi özellikle bu sürücü vizeleri konusu da bir engel oluşturuyor. Ulaştırmaların yapılmasında da bir gecikmelere yol açıyor. Bu sorunların da ele alınması lazım. Tabii ulaştırma biraz da birkaç tane alt sorunu da barındırdığı için belki bunların kapsamlı bir şekilde ele alınabilmesi lazım. Yani ulaştırmada bir karşılıklı belki serbestliğe gidişte bu vize konusunun da belki o kapsamda ele alınması lazım. Tabii Avrupa Birliği'nin vize kolaylaştırma sistemi de var. Yani vize sürecini kolaylaştırma ya da mesela verilen vizelerin daha uzun süreli verilmesi. Çünkü zaman zaman da şunu görüyoruz. Mesela diyelim ki bir toplantıya gidiliyor. Vize sadece o toplantı süresi boyunca veriliyor. Çok girişli çıkışlı vize vermekten özellikle kaçınıyorlar. Yani bu sorunları belki çözmeye yönelik bir süreci de başlatmak lazım. Bu tabii vize serbestiyesinin yerini almamalı. Aslında tabii ki hedefimiz bu olmalı. Ama şu andaki uygulamaları düzeltmek için de bir adım atılmalı diye düşünüyorum. Yani AB'nin de bu konuda daha duyarlı hareket etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şu an için biraz daha o güvenlikçi, daha böyle korumacı anlayışın AB'yi etkilediğini ben de teşhis ediyorum. Aynı zamanda mesela Rusya ile de bir vize kolaylığı süreci vardı. Onu ilga ettiler Rusya ile olan ilişkilerde. Yani biraz da hani bunu böyle bir sanki bir etki aracı olarak da kullanmak. Yani kolaylaştırdığınızda hani bir ödül gibi ama zorlaştırdığınızda sanki onu bir yaptırım, ceza gibi de kullanma eğiliminin de yerleşmeye başladığını görüyoruz.
ceza gibi biraz, yaptırım gibi. O zaman şöyle diyebiliriz aslında, söylediklerinizden şu çıkıyor: güvenlik odaklı anlayış şu anda entegrasyonun birazcık önüne geçmiş durumda. Temel sebeplerinden bir tanesi de bu.
Evet, zaman zaman bu maalesef öyle oluyor.
Hocam geçen hafta bir rapor yayınlandı. Eskiden biz bunlara ilerleme raporları diyorduk ama artık ülke raporları diyoruz. Türkiye raporu yayınlandı. Kapsamlı da bir rapordu.
Çok fazla da başlık vardı içerisinde. Yani sivil toplumun gelişmesinden, temel hak ve özgürlüklerden bahsediyordu. Çok önemli bir şey vardı. Gümrük Birliği için Türkiye çok önemli, çok kritik bir ülkedir deniyordu. Bu raporu okuduğumuzda genel çerçevede neler anlamamız gerekiyor? Çünkü mesela benim için en önemli, yani okuduklarımdan en önemlilerinden bir tanesi dış politika ve güvenlik açısından Türkiye'nin uyumunun düşük olduğunun söylenmesiydi. Bu raporu genel olarak nasıl anlamamız gerekiyor?
Evet. Rapor tabii her sene komisyonun hazırladığı bir rapor. Bütün aday ülkeler için hazırlanıyor ve genişleme paketi çerçevesinde bu aday ülkelerle ilgili raporlar sunuluyor. Türkiye için 1998'den beri aslında yayınlanıyor. Yani oldukça uzun bir süre ve artık hani eskisi kadar da belki ses getirmiyor. Bir dönem çok daha yakından izleniyordu. Çünkü Türkiye'nin üyelik süreci de ilerliyordu. Şimdi oradaki tıkanmanın da gösterdiği bir şey, yansıttığı bir gerçek. Hani bu raporların artık çok fazla dikkate alınmadı ama tabii çok önemli tespitler de içeriyor. Yani o yüzden aslında dikkatle incelemekte fayda var. Sektörlerde detaylı analizler yer alıyor. Burada tabii komisyonun bakış açısı Kopenhag kriterleri esasında. Yani aday ülkenin siyasi kriterleri ne kadar yerine getirdiği, işte demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü konularındaki ilerlemeyi analiz ediyor. Ekonomide hem piyasa ekonomisinin varlığı hem de ekonomi yönetiminin ne kadar yine belli prensipler doğrultusunda olduğu ve de daha sonra müktesebat başlıklarında analizler yer alıyor. İşte ulaştırma politikası, çevre, iklim değişikliği, işte tüketici koruma, bütün bu alanlarda analizler içeriyor. Burada gördüğümüz bir şey, yani belli bir süredir tabii özellikle siyasi kriterlerle ilgili eleştiriler devam ediyor. Buradaki ciddi eleştirilerde çok fazla bir değişiklik yok. Bunun devam ettiğini görüyoruz. Ekonomide yine bazı soru işaretleri var. Özellikle işte enflasyonun artmış olması, ekonomi yönetimiyle ilgili eleştiriler var. Müktesebat başlıklarına baktığımızda ise tabii oldukça parçalı bir manzara görüyoruz. Yani mesela ulaştırma genel olarak Türkiye'nin daha orta düzeyde hazırlıklı olduğu, hani çok uyumunun da oldukça ileri olduğu bir alan. Bu alanda tabii özellikle Türkiye, Avrupa Birliği aday ülkeleri izlerken artık belli kümeler çerçevesinde yapıyor. Diyelim ki işte ifade özgürlüğü, adalet gibi konuları belli bir küme altında ele alıyor. Ulaştırmayı enerji, çevre ve Trans Avrupa ağlarıyla altında belli bir küme altında ele alıyor. Yani birbiriyle bağlantılı politika alanlarını belli bir küme içinde ele alıyor.
Burada da yani ulaştırmanın içinde yer aldığı kümede oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Yani enerji ve özellikle Trans Avrupa ağlarına uyum açısından. Ancak burada biraz daha Türkiye'nin eksikliği olduğu alan çevre ve iklim değişikliği konusu. Burada Türkiye son dönemde işte Paris İklim Anlaşması'nı onayladı, İklim Şurası toplandı falan ama buradaki çabalarını hızlandırması, Paris İklim Anlaşması uyarınca bu sera gazı emisyonları ile ilgili ulusal katkı beyanını güncellemesi, yani doğrudan artık mutlak indirim hedefleri koyması gibi AB'nin yeşil mutabakatıyla da uyumlu bir politika benimsenmesi isteniyor. Ulaştırmaya baktığımızda da özellikle burada Türkiye'nin demiryoluna önem vermesi, bununla ilgili yeni bir strateji benimsemesi, Halkalı Kapıkule hattının yapılıyor olması, bunlar olumlu gelişmeler olarak, yani Avrupa ile bağlantılı olma açısından olumlu gelişmeler. Karayolu taşımacılığında da yine ilerleme olduğu ve Türkiye'nin oldukça iyi bir düzeyde hazırlıklı olduğu ifade ediliyor. Burada da özellikle işte akıllı takografların uygulanmasıyla, kullanılmasıyla ilgili yine AB'ye uyumda yeni adımlar atılması gerektiği ifade ediliyor. Burada yine en önemli şey aslında yine Avrupa Yeşil Mutabakatı'ndan yola çıkarak Türkiye'nin ulaştırmada da emisyon azaltım hedefleri benimsemesi, özellikle 2050'ye, yani bu sıfır emisyon hedefine doğrultusunda. Aynı zamanda özellikle şehirlerdeki mobilitenin muhakkak akıllı ulaştırma ilkeleri doğrultusunda olması, temel amacın yine burada emisyon azaltım hedefleri olması ve bu şekilde yani genel mantık olarak da bütün ulaştırma sektöründe hem araçların bu çevre dostu olması, hem lojistik ve ulaştırma sisteminin de yine bu emisyon azaltım hedeflerini benimsenmesi AB tarafından önceleniyor, öncelikli konular olarak ele alınıyor. Yani genel olarak şey bir rapor diyebiliriz, yine oldukça eleştirel bir rapor olduğunu söyleyebiliriz. Ve yani aslında müzakere sürecinin yeniden başlamasıyla ilgili de herhangi bir perspektif sunulmuyor. Tabii Gümrük Birliği ile ilgili ciddi konular var. Bu hala tabii ilişkilerin çok merkezi bir konumunu oluşturuyor. Ama burada da özellikle Rusya ile olan ticaretin artmış olması Avrupa Birliği'nde biraz soru işareti yaratıyor. Çünkü özellikle Gümrük Birliği sebebiyle serbest dolaşım olduğundan Türkiye üzerinden Rusya'ya özellikle bu iki çift kullanımlı ürünlerin ihraç edilmesinin yaptırımları aşmak için bir araç olabileceği yönünde bazı endişeler var. Son olarak da bununla ilgili bir çalışma grubu oluşturulduğuyla ilgili haberler yer aldı basında. Yani hem bizim Ticaret Bakanlığımız ve Komisyonun ilgili Genel Müdürlüğü'nün bir araya gelip hani bu konuyu biraz ele alması söz konusu. Tabii Gümrük Birliği ulaştırma ile çok çok yakından ilişkili ve aslında Gümrük Birliği güncellenme süreci de Alt başlıklardan biri de buydu. Yani ulaştırmadaki sınırlamaların, kotaların kaldırılması ve serbestleştirilmesi. Ulaştırmada özellikle Türkiye'deki ulaştırma sektörünün de Avrupa'ya yönelik mal taşımacılığında gerek vize olsun, gerek kota olsun bu tür engellerden kurtulabilmesi. Çünkü bu da Gümrük Birliği'nin bir parçası aslında. Yani malların serbest dolaşımı dediğimizde bunları taşımadığımız, serbest taşıyamadığımız durumda bundan bahsedemiyoruz. O yüzden yani bu konu da zaten devam eden bir müzakere sürecinin parçası ama Gümrük Birliği güncellenme süreci henüz başlatılamadığı için burada pek bir ilerleme sağlanamıyor. Yani taraflar konuları gündeme getiriyorlar, görüşüyorlar ama buradan yola çıkarak bir iyileştirme ne yazık ki olmuyor. Bunun için de belki biraz daha AB ile yani yeni bir sürecin başlatılması için çaba gösterilmesi, belki AB reformlarına tekrar geri dönülmesi, yani bu konuda güçlü bir mesaj verilmesi AB'ye önem taşıyor. Bir de tabii şunu da söylemek lazım, yani şu dönemde Avrupa Birliği'nin kendi gündemi de çok yoğun. Yani bir yandan işte yeşil mutabakat, dijital gündem, bununla ilgili her gün yeni bir yasa tasarısı çıkıyor. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesini getirmiş olduğu, savaşın tekrar Avrupa'da olması ve bunun getirmiş olduğu, tetiklediği krizler, işte enerji krizi. Yani Avrupa Birliği için şu an için sanki en önemli öncelik o. Yeşil mutabakatın yaşatılması ve enerji krizinin bir şekilde aşılabilmesi noktasında bütün enerjilerini oraya harcıyorlar gibi gözüküyor.
Hocam sorumu tam da yeşil mutabakat ve enerji kriziyle ilgili sormak istiyorum. Aslında burada kafalarda şöyle bir soru işareti var.
Evet.
Bir yanda bir Avrupa Birliği var. 2019 yılında Yeşil Mutabakat'ı açıklamış. Von der Leyen yönetime geldikten sonra ilk konuşmaları Yeşil Mutabakat'la ilgili oldu ve bizim bu konuyla ilgili ciddi hassasiyetlerimiz var dendi. Bir yol haritası çıkarıldı ve bugüne kadar bununla ilgili çok önemli çalışmalar da gerçekleştirildi. İşte sınırlı karbon düzenlemesi, iklim nötr kıta vesaire yeni yeni kavramlar hayatımıza girdi o günden bugüne kadar. Ama bu sene Ukrayna Savaşı, artık savaş diyoruz yani, Ukrayna müdahalesi, Ukrayna Savaşı patlak verdi ve Rusya gaz vanasını kapattı.
Tabii.
Bundan sonra da gerçekten Avrupa'da enerji krizinin ayak sesleri duyulmaya başlandı ve burada bazı ülkelerin, Almanya'nın, Avusturya'nın ismi geçiyor, Hollanda'nın ismi geçiyor. Kömür kullanımına geri döndükleri, kömür santrallerini tekrar işler hale getirdikleri yazılıyor. Haberlerden bunları okuyoruz. Ve burada şöyle bir ikilem oluyor. Yani benim kafamda da bu soru gerçekten dönüp duruyor.
Evet.
Bir yanda yeşil mutabakatla birlikte iklim nötr kıta olma hedefinde bir Avrupa var. Bir yanda da bu fosil yakıta bağımlılıktan dolayı Rusya'dan gaz almak zorunda olan bir Avrupa var ve insanların orada üşümemesi için ve hayatın normal akışında devam edebilmesi için bu enerjiyi bir şekilde sağlamak zorunda ve kendi kaynaklarına geri dönüyor ya da başka kaynaklar arıyor ama kömürden hatta nükleer enerjiden tekrardan bahsedilir oldu. Gerçekten Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat'ın yol haritasından mı gidecek, bu yol haritasını mı izleyecek yoksa işte bu kömür enerjisine hatta nükleer enerjiye geri mi dönecek? Ve ikinci bir soru da şu, şöyle bir strateji değişikliğinden de bahsediliyor. Deniyor ki Rusya'nın bu kadar zorlaması Avrupa Birliği'ni aslında yeşil stratejinin daha da ileriye gitmesine sebep olacak. Çünkü Avrupa Birliği kendi kendini sorgulayacak ve diyecek ki benim artık fosil yakıta ihtiyacımın olmaması gerekiyor. Sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelmem gerekiyor. Yani böyle ifratla tefrit arasında iki farklı noktadan aslında soruyu alabiliriz. Gerçekten Avrupa Birliği bundan sonra ne yapacak?
Evet.
Öngörünüz nedir?
Çok teşekkürler. Gerçekten en önemli sorulardan biri bu Avrupa Birliği içinde. Şimdi tabii Yeşil Mutabakat çok kapsamlı bir stratejiydi. Yani bütün Avrupa Birliği'nin temel politikalarının yeniden gözden geçirilmesini, işte karbonsuzlaşma gündemi çerçevesinde yenilenebilir enerjilere geçiş, işte döngüsel ekonomi, sürdürülebilir tüketim ve üretim kalıplarına geçiş kapsamlı bir stratejiydi. Tabii bunu gerçekleştirmek zaten hani Rusya faktörü olmasa da oldukça zor. Çünkü fosil yakıtlara oluşmuş olan bir bağımlılık var ve bundan çıkışta çok kolay olmayabiliyor. Çünkü sistemleri de ona göre revize etmeniz gerekiyor. Alternatif kaynaklar bulmanız gerekiyor.
Ve maliyeti var.
Sermaye yoğun, çok yatırım, yeni yatırım isteyen bir süreçti. Avrupa Birliği de özellikle 2030 hedefleri doğrultusunda yenilenebilir enerjiye geçişte %45 gibi bir hedef koymuştu. Yani toplam olarak kullanılan enerjinin %45'inin yenilenebilir kaynaklardan oluşması ve fosil yakıtlardan giderek çıkılması. Bunu yaparken de aynı zamanda işte mesela elektriğin de yenilenebilir kaynaklardan edinilmesi gibi bazı alt hedefler de koymuştu. Ve burada zaten en önemli konulardan biri de Avrupa Birliği'nin özellikle petrol ve doğalgazda Rusya'ya önemli bir bağımlılığı olmasıydı. Yani baktığımızda hep ilk sırada gelen tedarikçiler arasında geliyordu. Fakat bu tabii bu şey bozuldu. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla birlikte Avrupa Birliği çok sert yaptırım tedbirleri aldı ve son olarak da 8. paketi de kabul etti. Ve Rusya'dan gelen Doğalgazın, petrolün artık neredeyse sıfıra yaklaşılması kararı alınmış oldu. Zaten Nord Stream 2 askıya alınmış oldu. Diğeri zaten fiili olarak artık şey yapamıyor, bir patlama oldu.
Hiç açılmıyor.
Ve yani son olarak von der Leyen'in açıkladığına göre %50'lerden artık %4'lere kadar azaldı Rusya'dan gelen şey. Ama tabii şimdi bu açığı AB'nin bir şekilde telafi etmesi gerekiyor. Burada da hem işte kömür gibi, nükleer enerji gibi, LNG gibi alternatif kaynaklara bir yönelimi oldu. Hem de alternatif tedarikçiler, yani Norveç, işte Azerbaycan, Cezayir gibi farklı tedarikçilere yöneldiler. Körfez ülkeleri gibi. Yani kısa vadede çünkü bunu yenilenebilir kaynaklarla telafi etmek mümkün değil. Yani böyle bir hızla bunu yapamayacaklar. O yüzden tekrar böyle fosil yakıtlar sanki birden tekrar gündeme gelmiş gibi oldu. İşte zaten daha önce de Avrupa Birliği'nin yatırımlardaki ilkelerine baktığımızda, yani hangi tür yatırım yeşil yatırım sayılacak ve kredi kuruluşları hangi tür yatırımları destekleyecek diye oluşturmuş olduğu taksonomide de geçiş dönemi için, yani ilelebet değil ama geçiş dönemi için nükleer ve doğalgaz ona eklenmişti. Hatta bu bayağı bir tartışmaya yol açmıştı. Yani nükleer enerji de desteklenebilir geçiş sürecinde. Çünkü yenilenebilire geçerken hani bunları kullanmak zorundayız gibi bir anlayış.
Mecburuz çünkü. Hocam bu arada son 2 dakikamız, uyarımı aldım.
Bir mecbur. Tamam.
<laughs>
Tamam. Öyle bir şey oldu. Ama tabii bu Rusya'dan çıkış ya da fosil yakıttan çıkış takvimini aslında hızlandırmış oldu Rusya'nın saldırısı. Çünkü bu sefer artık jeopolitik sebeplerle de bundan çıkmak zorundalar. O yüzden de aslında bir yerde yeşil mutabakatı hızlandıran bir unsur oldu Putin.
Yani
Evet.
ikinciye daha yakın stratejiyi onu hızlandıracak, ya tersine döndürmeyecek.
Onu hızlandıracak. Evet, çünkü bir de bunun şey boyutu eklendi. Yani Rusya'ya bağımlı olamayız artık. Yani Rusya'ya güvenemeyiz. Bunu bir enerji silahı olarak bize karşı kullanıyor. O yüzden hani kısa vadede tamam kömürü kullanacağız, şunu kullanacağız falan ama geçişi de hızlandırmamız lazım. Tek çözüm de yenilenebilir enerjiye geçiş olacak gibi bir sonuç oldu.
Hocam anladım. Bunu duymak bu arada beni de gerçekten çok rahatlattı. Çok önemli bir soruydu. Demek ki Yeşil Mutabakat tüm hızıyla devam edecek. Hatta bu olaylardan sonra hızlanarak yol alacak diye öngörünüz var.
Hızlanmak durumunda gibi ben de düşünüyorum.
Hocam çok, çok teşekkür ediyoruz. Avrupa Birliği'ni bütün detaylarıyla son gelişmeleri almış olduk sizden. Tekrar da bekleriz programımıza. Biz davet ettik, siz de icabet ettiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün, aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.